Selamlar herkese. Bu videomuzda da arkadaşlar fonksiyonlardaki parametreye varsayılan değer atamasından bahsedeceğim. Dilerseniz şöyle başlayalım. Ders kırk dört nokta H T M L dedim. Dosyamı oluşturdum. Ve arkadaşlar gelip script etiketlerim içine JavaScript kodlarımı yazabilirim. Arkadaşlar her video bu yorum satırlarında yazıyorum. Çünkü dosyanın içeriğini yazıyorum. Dosyada ne olduğunu yazıyorum. Çünkü bunları da kursla birlikte bu dosyaları da yükleyeceğim. Oradan siz bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Kodları da karşılaştırabilirsiniz. Ama tabii ki benim önerim kendi kodunuzu kendinizin yazması. Çünkü öyle daha çok akılda kalıcı ve eğitici olur. Evet, bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra yazalım. Fonksiyondaki parametreye varsayılan değer ataması dedim. Örneklendirmek için geldim arkadaşlar. Şimdi bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Function diyelim. İsmi de ne olsun arkadaşlar? on ile çarp olsun. Yani bildiğimiz sayı on ile çarp olsun. on ile çarp dedim. Açtım arkadaşlar. Diyorum ki iki sayıyı çarpacağım. Birisi on olsun istiyorum. Sayı bir diyorum. Virgül. Sayı iki diyorum arkadaşlar. Eşittir on diyorum. İki tane parametrem var. Eğer dışarıdan biz sayı ikinin değerini girmezsek girdiğimiz her sayı biri onla çarpacak. Neden onla çarpıyor? Çünkü ben sayı ikiye on değerini verdim. Ve sayı birin değerini gireceğiz ve girdiğimiz sayıyı onla çarpacak. Böyle bir fonksiyon oluşturduk. Şimdi gözlemleyelim. Ne yazalım arkadaşlar? Var. Toplam diye bir değişken oluşturdum. Toplamım ne olsun? Sayı bir çarpı sayı iki. Neden? Sayı iki zaten on. Sayı birde ne gelirse dışarıdan o olacak. Tabi sayı ikiye de değer verebilirsiniz dışarıdan. O da değerini değiştirmiş olur ama onunla çarpmış olmaz o zaman. Siz ne yazarsanız onunla çarpar. Şimdi document nokta write diyeyim ve toplamımı ekrana yazdırayım. Tamam. Çok iyi. Şimdi kodlarımı hazırladım. Şurayı da düzenleyeyim şöyle. Şimdi geldim buraya. Kodumu çağıracağım. Fonksiyonumu çağıracağım. on ile çarp diyorum. Sayıya ne verelim? iki verdim arkadaşlar. Dedim ki ikiyi onla çarp. Böyle çağırdım fonksiyonumu. Geldim koduma. Ders kırk dört dedim. ikiyi onla çarptı ve bize yirmi değerini geriye döndürdü. Tamam. Birkaç deneme daha yapayım. yediyi çarpsın arkadaşlar. Geldim.
yetmiş değerimi de aldım. Tamam. Bir de ne dedim arkadaşlar? on ile çarp dedim ama bu değer girilmediği için burada on. Ama ben gelip buraya virgül koyup ikinci parametre içinde mesela yüz yazarsam yedi çarpı yüzden bana yedi yüzü döndürmesi gerekir. Deneyelim. Yani sorun olmayacak. Evet. Gördüğünüz gibi yedi yüzü de döndürdü arkadaşlar. Bu fonksiyonlarda parametreye varsayılan değer ataması da böyle oluyor arkadaşlar. Tabi siz bunları number olarak düşünmeyin. Buraya string olarak da bir değer atayabilirsiniz. Aynı şekilde. Yani true false olarak da değer atayabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.